Doğayla iç içe, kuş cıvıltıları eşliğinde gezebileceğiniz bir yer burası. Ağacın adeta ruh ve vücut bulmuş hali Polonezköy Açık Hava Ağaç Oyma Heykel Sergisi. Ağaç oyma sanatının nadide örnekleri var burada. Yeşillikler içinde çiçeklerle bezenmiş. Polonezköy'ün hemen girişinde, Polonezköy Kültür Evi'nin önünde. Polonezköy Açık Hava Ağaç Oyma Heykel Sergisi. Beykoz burası.